Hep diyorlar ya Kürtler, xweyê malê û diz bi hevdu hesiyay. Yani ev sahibi hırsız birbirini tanıyor. Artık bu hırsızların gerçek
Bak şimdi gördüğünüz gibi mikrofonu kapattılar değil mi? Şimdi benim anlamadığım nokta, ya ben çok geride kalmış, beynim dar çalışıyor. Ben de en azından fikrimi söylüyorum. Siz de bana akıl verin. Ben anlayamıyorum herhalde. Şimdi yıllardır nereye gidip konuşuyorsak ya da bir şey sohbet açıldığında diyorlar ki Kürtlerle Türkler kardeştir, Çanakkale'de beraber savaştılar, beraber böyle yaptılar. Tamam kardeşim, Çanakkale'de savaşırken Kürtler e, Türkçe konuşmak zorundasın diyorlar mıydı? Yani orada böyle bir yasa var mıydı? E bugün İngilizce gelip konuşuyorlar orada. E meclisin ortasında Obama geldi konuştu, bilmem kimler geldi konuştu. Arapça konuşuluyor. Niye Kürtçe yasak? Niye yani, ben anlamadım şimdi. Ben beynim almıyor ha. Kur'an ben beynim daracık olmuş. Hani ya hani kardeş? Şimdi biz kardeş niye e, bu mecliste Kürtçe konuşulunca tak kapatılıyor o mikrofon? Ya Kürtlerle Türkler kardeştir diyorsunuz. Çanakkale'de İngilizlere karşı savaştık diyorsunuz. E bugün mecliste İngilizce konuşuluyor, Kürtçe yasak. Ya yeter, ayıptır ya böyle. Ya yirmi birinci yüzyıldayız ya, Allah için artık bu muhabbetler yakışmıyor insanlığa. Bak barıştan bahsediyoruz, bak kanlar dökülmesin diyoruz. Biz doğuda mutluyuz, diyoruz ki barış olacak. Herkesin evladı evine gelecek. Belki daha farklı oluşumlar olacak. El ele, omuz omuza. Yani daha eğer biz buna tahammül edemiyorsak biz neyin barışından bahsediyoruz? Yani ayıptır yani, bunun ülkücülüğü, milliyetçiliği yoktur ha. Allah bana bu dili vermiş ya. Allah vermiş. Sen nasıl? Sen her gün Allah'tan, ayetten, peygamberden bahsediyorsun. Bana, bana bu dili veren Allah, sen nasıl sen onu yasaklayabilirsin ya? Ya Rabbin Kur'an'da ilk cümlesi diyor ki oku. Oku, Yaradan Rabbinin adıyla oku. Ya okumak bak, konuşmak dil ya, dil ya, dil ya. Obama'yı getirdin mecliste İngilizce konuşturdun. E Obama kadar biz yokuz. Yeter ya. Kürtçe tahammülünüz olsun arkadaş.